Merhaba arkadaşlar. KOČÂMÂN OTO GROUP kanalına hoş geldiniz. Bugün Ford Focus iki bin on dokuz iki bin yirmi model polen filtresi nerede onu göstereceğim. Torpidoyu açıyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki mandallarından boşa düşürüyorsunuz. Karşıda iki vidası var. bir, iki. Yukarıda bir, iki vidaları var. Bunu söktükten sonra, e, torpidoyu aşağıya alacaksınız. Hemen içerisinde görürsünüz doğru. Ve çıkarırken arkadaşlar şu ipin kopmasını engelleyin, yani kopmasın. Herkes kopartıyor onu. Evet arkadaşlar, başka vidası yok. Ondan sonra, e, torpidoyu aşağı alacaksınız. Başka bir işleminiz yok. Şöyle hafiften çekerseniz korkmayın, yani kırılmaz, kırılacak bir şey yok. Tavan aç. Evet. Karşınızda görüyorsunuz evet arkadaşlar. Ee, şurada yanda bir sekmanı var. Burada da bir sekmanı var. İki sekmanlı. Zaten yerinden çıkmıyor. Şöyle çekiyorsunuz. Bu kadar. Yenisiyle değiştirebilirsiniz.